Yavuz Oymak, günaydın, kolaylıklar diliyoruz. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depreminin yirmi birinci yıl dönümündeyiz bugün. Tabii ki kentsel dönüşüm çok önemli. Ama kentsel dönüşümde neredeyiz, neler yapıldı ve bundan sonra neler yapılması gerekiyor, sözü sana ve konuğuna bırakalım.
Ebru, iyi yayınlar diliyorum. Acının, o büyük acının yirmi birinci yıl dönümü. Milletimizin bir kez daha başı sağ olsun. Ama hem yaptığımız hem de yapacağımız çok fazla şey var bu konuda, deprem konusunda. Önce somut iki örnekten bahsedeceğim. Karşıda bir yandan depreme dayanıksız eski bina, diğer yandan da yeni yapılmış depreme dayanıklı olan başka bir binayı görüyorsunuz. İkisi de yan yana ama ikisi arasında öyle korkunç farklar var ki gerçekten bu tabiri kullansak abartmış olmayız. Karşıdaki bina yaklaşık kırk yıllık, hemen duvarlarında derin çatlakları görmek mümkün. İçlerinde de içinde de derin çatlaklar var ve neredeyse ayakta zor duruyor. Son Silivri depreminde de ciddi anlamda hasar aldı. Hemen yan tarafında da son derece kurallara uygun hem betonarmesi hem demir perde örgüsü hem de alınması gereken önlemler kapsamında depreme dayanıklı binayı görüyorsunuz. İkisinin yan yana olması elbette çok şey anlatıyor ama çok daha fazlasını değerli yayın konuğumla konuşacağım. Şunu söyleyelim, acının yirmi birinci yıl dönümünde elbette ve elbette yapılacak çok şey var. Yayınımıza hoş geldiniz. Sizi bir tanıyalım ve sonra o kritik soruyu soracağım. İki bina arasındaki fark nedir ve kentsel dönüşüm anlamında neye ihtiyacımız var?
Benim ismim Barış Ural. Biz e, kentsel dönüşümle ilgili şunu söyleyebilirim size. E, iki bina arasındaki en büyük fark betonarmedeki e, yapının beton ve demir kalitesi. Örneğin eski bir binada söküldüğü zaman bina on iki ton on beş ton arasında bir demir çıkıyor. Hı hı. Fakat bizim yaptığımız yeni binalarda yüz yüz on ton arasında bir demir kullanıyor.
Şimdi bu örnekte olduğu gibi mi? Ee, Onur'un gösterdiği eski binadaki e, demir miktarı ne kadar?
Mesela şöyle söyleyelim. Ortalama böyle on beş T L bir binanın on iki ile on beş ton arasında bir demir çıkar yıkıldığı zaman. Hı hı. Ayrıyetten şu an onun e, mevcudundaki demirin dayanıklılığı, bizim korozyon diye tabir ettiğimiz bir e, demirin çözülmesiyle ilgili bir şey var. Hı hı. Ve artık betonun kendi e, sertliğinin ve e, binanın depreme karşı dayanıklılığını artık kaybetmiş durumda. E, C otuz beş sınıfında yeni binalara beton kullanılırken karot analizinde eski binalarda bu sonuç sadece C on bir çıkıyor. Bunu da şöyle örneklendirebiliriz bilmeyenlere. Kaldırım taşı C yedi beton kalitesiyle yapılır ve bu binalar sadece C on bir kalitesinde. O kadar dayanıksız.
Hemen Hemen bir ek yapalım. E, dün Esenler'de e, yıkılan binada da e, kalitesi C beşti. Depremde ağır hasar almıştı. Halbuki yirmi beş ila otuz beş arasında olmalı. Peki e, şunu söyleyelim. Vatandaşlarımızın özellikle ev seçimi konusunda deprem kriteri hangi boyutta?
Şöyle söyleyebilirim. Öncelikle insanlar bir daireyi alırken şuna bakmalı. Hem güvenilir olması hem de e, bu yeni yenilenen dairelerde şöyle bir durum var. Burada kapalı otopark, asansör, jeneratör, sığınak ve bir yaşam alanı daha kaliteli hale getirilmiş bir ortam var. Eski binalarda ne yazık ki bunların hiçbirini sağlayamıyorlar. E tabii ki o zaman teknolojisiyle yapılan binalar bunlar. Fakat her şeyin değiştiği gibi teknoloji de hızlı bir şekilde değişmekte.
Şimdi sevgili izleyiciler şunu söyleyelim. Hemen yanda aşağıda eski bir bina var. Şöyle onu gösterebilirse. Az önce yayına girmeden önce e, onun e, demirlerine baktım. Altta kolonların bazı noktalarında demir iyiden iyiye dışarıya çıkmış. Ve şöyle söyleyelim. Demir son derece ince ve örgü sırasında iki de blok arasındaki demir arasındaki fark neredeyse bir kolon kadar. Yani normalde çok sık olması gereken demir aralığı o binada, eski binada neredeyse bir kolon kadar. Yani iki demir arasında bir kolon var. O da tehlikenin boyutunu bir kez daha ortaya çıkarıyor. Elbette tabii konuğumuzla devam edelim. Şunu da merak ediyoruz. Ee, özellikle depremin yirmi birinci yıl dönümünde çok büyük acıları biliyorsunuz yaşadık. Ee, eminim önemli mesajlarınız olacaktır. Alınması gereken önlemler konusunda hem vatandaşlarımıza hem de yapılması gerekenler noktasında.
Ya öncelikle doksan dokuz depreminde hayatını kaybedenleri biz de bir rahmet, yakınlarına başsağlığı dileyelim. Biz de bir yakınımızı Gölcük'te kaybettik. Ondan dolayı şöyle bir şey söyleyebiliriz. Kentsel dönüşüm e, insanlara bir lüks, hani yeni binada oturmayayım, eski binada oturayım gibi değil de bu bir ihtiyaçtır. E, bu ihtiyacı şöyle düşünebiliriz. Nasıl e, daha iyi bir hayat yaşamak için çalışıyorsak, daha iyi bir evde oturmak için de e, bazı şeylerden fedakarlık yapıp ya da binalarımızı kentsel dönüşüme sokarak e, çevreye de bir katkıda bulunabilir.
Hemen somutlaşalım. Şimdi Onur Aksakal karşıda inşaatı devam eden e, bir binayı gösteriyor.
Şöyle,
Az önce demir aralıklarının ne kadar e, fazla olduğunu söylemiştim. E, oradaki çalışmadan bahseder misiniz? Özellikle o, e, yükselen e, kolonları üzerinden.
şimdi şöyle bir şey söyleyebilirim. Yeni sistemde e, statik projeler artık e, demir aralıkları çok sık, yani ortalama üç dört santim aralıklı demirler kullanılıyor. Hı hı. Eskiden yirmi santim olan bu fark, yani neredeyse bir bina yenilendiği zaman eski haline göre beş kat daha fazla demir oluyor. Hı hı. Bunun kontrolünü de e, bakanlığın yeni başlattığı şu çalışma var. Yapı denetim firmaları artık geliyor, bunları tek tek ölçüyorlar, onay veriyorlar. Ondan sonra beton dökülüyor ve bu beton numuneleri de e, karot firmaları tarafından özel laboratuvarlarla bu Testten geçiyor. Yani bir binanın uygun olup olmadığı ile ilgili hiç kimsenin hakkında bir şüphe kalmasın. Çok iyi bir şekilde bu denetleniyor ve e, A'dan Z'ye her şeyi takip ediliyor.
Hemen bir örnek daha verelim. Şu iki bina arasındaki e, bulunan, içlerinde bulunan demir farkı. E, uzmanımızın söylediğine göre şu eski bina yıkılsa en fazla içinden çıkacak demir miktarı on iki on beş ton en fazla. Ama yanında yapılan, yeni yapılan binada yüz tona yakın demir var. Neredeyse on katı. Bu da sağlamlılık açısından e, bize çok net şekilde bilgi veriyor. Yavaş yavaş yayınımızı toparlayalım. İki binayı yan yana göstererek ikisi arasındaki farkı, depreme dayanıklı olan ve olmayanı somut şekilde anlatmaya çalıştık. Beton kalitesi farkı, demir kalitesi farkı, demir ve beton miktar farkı ve bütün bunlar toplandığında o uçurum ortaya çıkıyor. Makas açıldıkça da aslında depremin verdiği hasar çok daha net ortaya çıkıyor ve şunu da söylemekte fayda var. yirmi birinci yıl dönümünde doksan dokuz depreminin tabii büyük acılar yaşadık ama bundan sonrası için de yapılması gerekenler var. Deprem gerçeğinde zaten ülkemiz açısından herhalde söylememize gerek yok diyelim. Bahçeli Evler'den sözü size bırakalım.
Teşekkürler Yavuz. Yavuz Oymak aktardı.